Bu benim torun. Bu bacım. Sarı bit. Pirinç. Psst. Pirinç. Bu Pirinç Bey. Ben de ayva yiyorum. Oğlum. Bu tam bir prenses. Psst. Bunlar kışın böyle kürkleniyorlar ya, çok güzel oluyorlar ya. Muhteşem oluyorlar. Gel. Görüyor musunuz? Çok güzel. Ne haber kızım? Annem. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hı. Aleykümselam, iyiyim. Sen nasılsın? <clears throat> Bunu sokağa atmışlar, bunu. Şu kız da iki bebişiyle gelmişti. Bebişinin biri öldü, biri kayboldu. Bu kızı da kısırlaştırdık bakın. Şuradan kulağından anlayabilirsiniz. Şimdi mama yemeye geliyor. Yüzüm. Yani videolarımda da var zaten. Kızım. Gel aşkım. Gel la, sen gel la. Sen gel oğlum. Oğlum. Şunun tatlışına bakar mısınız? Bunu sokağa atmışlar. 38 yaşındayım. Ne yapacaksın ki? Nüfusuna mı geçireceksin? Değil mi oğlum? Biz çok masraflıyız. Şu suratsızlığa bakar mısın? Yalnız bir şey diyeyim mi? Sen bok kokuyorsun. Bok kokuyorsun. Kokuyorsun.
Bizim 2000 saat video izlenme ihtiyacımız var arkadaşlar. Videoları ne kadar çok izlerseniz o kadar iyi olur. Para kazanmamız açılır. Tamam mı? Şimdi burada çivilerimiz var. Çivileri görüyor musunuz? Bu 20'likmiş arkadaşlar. Bu 15'lik. Bekarım. Secere mi soruyorsunuz? Hayırdır ya? Sarıbit. Kümesin kapısını çakacağım bunlarla ki kapı sağlam dursun arkadaşlar. Yalnız var ya, soğumaya başladı hava. Kabanımızın önüne şöyle kapatalım. Şurada şeyimiz keser çakmak için. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldi. Yayını beğenelim, paylaşalım, kanala abone olalım. Size kimi göstereceğim bakın. Şöyle bir kız var. Çok güzel bu kız ya. Gel aşkım. Burası çok soğuk ya. Bu kabanı da biri vermişti bize. Allah razı olsun ondan. Hı. Pirinç. Bunun adını pirinç koyduk. Şu kulağının kirine falan bir bakar mısınız? Üstünün başının kirine. Kendini hiç yıkamıyor, yalamıyor, temizlemiyor. Hava biraz güneş olsun, yıkayacağız bunu. British. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olalım, yayını beğenelim, paylaşalım, videoları bol bol izleyelim. Sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Gel. Gel oğlum. Gel aşkım. Oğlum. Aşkım. Gözlere bak gözlere. Ya bu sokağa atılır mı? Sarı biti atabilirsin mesela. Sarı bit. Bak seni izliyorlar. Seni izliyorlar oğlum. <laughs> Dişleri hemen gösteriyor. Bak. Biri beğenisini geri aldı. Niye bilmiyorum.
Pirinç. Pirinç, pirinç, pirinç. Pirinç. Gel la buraya. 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 Ne e'si? Vallahi seni atarım dışarıya. Kalırsın dışarıda, donarsın. Hasta olursun. Evet. Köpekler yer seni. Gözün de akmış. Gel pış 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 pış. 15-20 tane kedi var. Onların hiçbiri benim değil. Hepsi sokaktan gelen yardıma muhtaç kediler arkadaşlar. Ha, acıkmış bu. Bakın evde pahalı mamalar yiyen kediler sokakta böyle kötü mamalardan yiyor. Niye? Alamıyoruz biz çünkü. Alamam. Nasıl alayım ki? Bir sürü kedi var. Kızım. Düylü gel. Gel. Pis, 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 pis. Ana benim torun buradaymış ya. Arkadaşlar lütfen bize bol bol abone, bol bol izleyici bulun. Allah'ım bok koktu, felaket koktu. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oy torunum. Bunu da kısırlaştırdık biz. Gerçi bu benim torun değil ya. Benim torun nereye gitti bilmiyorum ya. Öyle torun. Evde kalıyorum. Aha bu ev. Gel. Pirinç gel. Sürekli soru soruyorsun ya, bize yardım et o zaman ya. Yok şurada kalıyor musun, nerede kalıyorsun bilmem ne falan filan. Et bize yardım. İzle 2000 izle, 2000 saat izle videolarımızın 2000 saat doldur. Valla. Videoları izleyerek yardım et bize. Annem gözün şey olmuş ya. Üf, elime bulaştı. Elime bulaştı. Gel. Pis, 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 pis. Aa, şu bacım su. Pirinç su. Torun su. Karbit su. Şu güzel kız. Bakın. Çok güzel. Tabii biz de çok güzeliz. Bakayım. Güzel değilmişiz öyle dedi. Bacım su. Bak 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 bak.
Evet. 10 dakika dolunca kapatacağım arkadaşlar yayını. Çünkü tavukların şeyini şey etmem gerekiyor. Şu kızın yüzünü görüyor musunuz? Aşkım su.